Selam J-Bonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. J-Hope geçen gün Army'lerden gelen mektupların fotoğrafını Instagram'da paylaştı. Tek tek açıp okuduğu mektuplar büyük ihtimalle Army'lerin de katıldığı radyo programında verilmişti. Yalnız bu mektupları görünce aklıma yıllar önceki o an geldi. Sanırım J-Hope'la ilgili en üzüldüğüm sahnedir. Yeni çıkış yapmış bir sanatçı olarak açtığı canlı yayında mesaj kutusuna herhangi bir şey yazılıp yazılmadığını kontrol etmişti.
진폐제인이 나한테 보내는 메시지가
Ve hiçbir mesaj görmediği için hiçbir şey gelmediğini böyle ekrana üzülerek anlattı.
진폐제인이 나한테 보내는 메시지가
Sonrasında ise şöyle bir tesellide bulundu.
괜찮아 거야.
Her şey ileride güzel olacak. Yine bir fan buluşmasında ise hayranlardan gelen mektupları Jimin hepsini toplamış, isim isim üyeler için ayırıyordu.
괜찮아.
Ardından da gelen mektupları üyelere teslim etti. O zaman da J-Hope'a gelen mektup sayısı diğer üyelere nazaran daha azdı. Şimdi bu mektupları görünce işte aklıma o eski anılar canlandı. Ama her şey J-Hope'un dediği gibi çok güzel sonuçlandı. Çünkü radyo programında J-Hope'u görmeye gelen Army'ler ona bu kötü anıları sildirecek bir sürü mektup yazmışlardı. J-Hope da Army'leri yakından görmek için onlara doğru yaklaştı ve camın buharına kalpler çizip Army'lere bu tatlı manzarayı sundu. Sizlerin de konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. B T S'le kalın. Hoşça kalın.